Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte eski zengin hesaplarda olan o halıyı göstereceğim ve nasıl alındığını. Videoya başlamadan önce bir şey demek istiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, bu videoyu ben ilk çekmedim. Bu videoyu Barbie T V çekti. Ee, zaten arkadaşlar videonun altına koydum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, videoyu aldığım kişiyi Barbie T V koydum. Yani E, haberi olmayabilir ama arkadaşlar alta K R yazdım yani e, aldığım kişiyi. Hemen gidiyoruz arkadaşlar dev e, robota. İçeri giriyoruz arkadaşlar. İnşallah biletim vardır. Evet varmış bayağı. Bakın şu e, şey kazanma yerine gidiyoruz. Hatta orada çok güzel bir halı. Ben de ilk defa görüyorum bunu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu. Gerçekten alacağım bayağı. Bayağı alacağım böyle. Bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Bu arada uzun bir süredir video çekmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın bu bile gelmiş buraya yani. Yani paranız olmadığında gelip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Yani başka farklı bir şey görmüyorum burada. Ben e, o garibime gitti. Hadi gelin birlikte sizlerle evimize koyalım. Yani evime koyalım. Bakalım nasıl görünecek arkadaşlar. Ben de bayağı merak ediyorum. Bakalım nasıl görünecek. Şimdi gidiyorum evime doğru. Şöyle hemen ışınlanalım evime. Hadi bakalım. Evet geldik evimize arkadaşlar. Şimdi ben bu halıyı kapının oraya koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle beş tane aldım ben. Bayağı da büyüğe benziyor. Bakın şöyle koydum. Ben hatta her kapıya <laughs> koyayım. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Benim bayağı takıntım var gibi arkadaşlar. Halısız duramıyorum sanki yani. Bilmiyorum, öyle bir takıntı var. Ee, arkadaşlar vallahi benim de böyle bir takıntım var herhalde, bilmiyorum. Ee, bir de arkadaşlar benim şöyle de bir tane takıntım var. Eğer oyunda kendi odama koymazsam o şeyi çok üzülürüm. Bakalım şimdi böyle bir dakika, bu niye olmadı arkadaşlar? Bir dakika şöyle koyacağım. Niye olmadı ki bu? Allah Allah. Olmadı arkadaşlar ama boş verin. Ben bunu böyle bırakayım. Neden anlamadım. Ve bakıyoruz şimdi oyundan çıkacağım. Ee, bakacağım nasıl gözüküyormuş arkadaşlarım. Bakalım nasıl arkadaşlar. Bence arkadaşlar bayağı güzel. Yani ben bunu ilk defa görüyorum. Bence alın derim arkadaşlar. Zaten çok pahalı bir şey değil arkadaşlar, dediğim gibi. yüz elli bilet. Yani eğer e, evinizi güzelleştirmek istiyorsanız bence alın yani. Güzel bir eşya. Bir daha belki gelmeyebilir bu arkadaşlar. Belki tek güncelleme içindir arkadaşlar. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, yorumlara yorum atmayı yani <laughs> yorum atmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ballarım.